Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Ufaktan bir video çekeyim dedim. üç dört gündür video çekmiyorum. Hava yağmurlu, Adana'da biraz. Bunları çıkarttım, biraz hava alsınlar diye. Diğerleri yerlerinde. Hayvanların birçoğu hepsi tüyde. Tüy değiştiriyorlar şu an. Hiç yumurta yok. Burası böyle. Şuraya açayım. Burada kar yavrularım var. Enişte. Bu küçük enişte. Ben bunun adını küçük enişte koymuşum. Enişte gel. Enişte. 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 <laughs> Gel kızım. Enişte gel buraya. Gel lan buraya. Enişte ve haremi. Burada da diğer Araplarım var, kar yavrularım. Geç bir boyunu görsünler, geç. Burada da beş artı bir kar yağdım var. Ben bunları çok beğeniyorum ya. Bunlar acayip hoşuma gidiyor. Bunlar da böyle. Burada blue yarkalarım var.
Burada bir tane blue tavuk vardı. Onu bu tarafa aldım. Çünkü bunları dövüyor. Bunlara göre biraz büyüktü. Bunlar da ortalama dört dört buçuk aylıklar. Hatta dört dört buçuk ay, evet dört buçuk aylık falan. Bunlar da böyle. Tüydeler hepsi. Bunlar da tüye girmiş şu an. Tüy değişiyorlar. Zaten görünüyor videoda. Şu yanaklarına falan bakarsanız. Ben bunları çok beğeniyorum. Bunlar da çok güzel. Bu iki tane horoz var. Dört tavuk var burada. Normalde buranın bir tavuğu burada. Şu aşağıdaki. Bu buranın tavuğu ama dediğim gibi bunlar dövdüğü için çıkarttım onu buradan. Burada başka bir kar yağdılarım var. Bu horoz tam bir asalet ya. Adam ya. Adam adam. Oğlum. Adamım. Bunlar böyle. Bunlar dışarı çıkmak istiyor ama bunları bir hatta şöyle yapayım dur. Şunları dışarı çık kapatayım. Bu kar yağ... Bunları içeri alayım. Onlar yerine geçsinler. Diğerlerini açacağım. Bir saniye. Geç. Geç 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 geç. Bu buylular geçsin yerine. Sen de geç yerine, geç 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 geç. Hep tüydeler. Bunlar da hep tüy değiştiriyor şu an. Geç yerine, geç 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 geç. Bunlar da böyle. Şu kar yağdıları açayım. Şunu da kapatayım. İçeri çıkma sen. Şu kar yağdıları açayım. <clears throat> Gel. Adamım geliyor. Bunlar da böyle. Şu an felaket tüydeler hepsi.
Bedri abiye bak.
Videoyu burada sonlandırıyorum. Bizi takip ederseniz seviniriz. Bir like atmayı da unutmayalım. Herkese bol havalı, bol güneşli, huzurlu bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.